Kalbinin en derin köşesinde sakladığı umutla bir kez daha aynaya baktı Leyla. Gözleri, yaşadığı acıların izlerini taşıyordu ama bakışlarında hala bir inat vardı. Sevdanın, adaletin ve hayallerinin peşinden gitmekten asla vazgeçmeyen bir kadının gözleriydi onlar. Kalbi paramparçaydı ama o hala güçlü duruyordu. Herkesin yargıladığı, susturmaya çalıştığı ama hiçbir zaman susturamadığı bir çığlıktı onunki. Hayat, Leyla'ya hep dikenli yollar sunmuştu. Ama o, o dikenlerin üstünde çıplak ayakla yürümeyi öğrenmişti. Aşkı, zorluklar içinde büyütmüştü. Adaletin kıyısında verdiği savaş, artık daha karanlık ve çetin bir hal almıştı. Çünkü karşısında sadece haksızlık değil, ihanet de vardı. En güvendiği omuzlardan gelen bir darbeydi bu. Ama Leyla'nın içindeki ateş, her ihanetten daha keskindi. Yusuf, bir zamanlar onun kalbinin en derininde bir sığınaktı. Şimdi ise en büyük yarası. Bir bakışıyla umutlandıran, bir sözüyle dünyasını alt üst eden adam. Onun suskunluğu Leyla'yı içten içe eritiyor, ama aynı zamanda güçlendiriyordu. Çünkü gerçek aşk sadece kavuşmak değildi, bazen en derin acıya rağmen ayakta durmaktı. Leyla, geçmişin gölgeleriyle yüzleşmek zorundaydı. Annesinin suskunluğu, babasının kayboluşu, ailesinin ona sırt çevirmesi, tüm bu kırgınlıkları bir bir önüne alıp yeniden yürümeyi seçti. Artık neye inandığını biliyordu, hakikate. Kendi gerçeğine, kendi mücadelesine. Adaletin kapısını çalarken, yalnız olduğunu biliyordu ama korkmuyordu. Çünkü içindeki ses ona hep şunu fısıldıyordu: sen haklıysan, yalnız olsan da güçlüsün. O yüzden başı dimdikti, yüreği savaş doluydu. Herkesin boyun eğdiği yerde o baş kaldırıyordu. Cemre'nin ihaneti ise Leyla'nın en büyük sınavıydı. Birlikte yola çıktığı, sırrını paylaştığı kadının maskesinin düşüşü, yüreğini kanatmıştı. Ama o kırgınlıkla değil, kararlılıkla ilerledi. Çünkü o yalnızca intikam istemiyordu, adaletin kendisiydi artık. Mahkeme salonu bir arenaya dönüşmüştü adeta. Leyla'nın sesi, duvarları titretecek kadar yüksekti. Gözyaşı dökmeden anlattı her şeyi. Şahitlik ettiği acıları, gördüğü yalanları ve uğradığı ihaneti, her kelimesi bir tokat gibi yankılandı.
Ve sonunda herkes sustu. Çünkü hakikat susmazdı. Yusuf'un bakışları donup kaldı. İlk kez Leyla'yı bu kadar güçlü, bu kadar kararlı gördü. O an anladı. Bu kadın sevdiği için değil, kendisi olduğu için ayakta duruyordu. Onu susturmak isteyen herkes, onun içindeki kadını tanımamıştı. Ve sonra rüzgar döndü. Haklı olan ses kazandı. Leyla, bir kez daha kendi küllerinden doğdu. Aşkına rağmen, adaletin peşinde koştuğu için. Yaralarına rağmen, iyileşmeyi seçtiği için. Gözlerinde artık korku yoktu, sadece huzur vardı. Çünkü savaşı kazanan, hep kalbi temiz olan olurdu. Leyla, yeniden sokaklara yürüdü. Başını kaldırdı gökyüzüne. Her şeyin bittiği yerde, yeniden başlamıştı hayat. Aşk bir gün geri dönse bile, onun yüreği artık bir başka sevdanın, kendi direnişinin yurduydu. Ve bu hikayede, kazanan hep kalbiyle savaşanlar olurdu.